Arkadaşlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar, ee, değerli takipçilerimizden tekrardan bir video istendi. Yani istendi. Yüksek e, talep olduğu için yani onları kırmak istemedim. Onun için yeni bir tane video yapmak istedim arkadaşlar. Herhalde bazı arkadaşlarımız net bir şekilde e, anlayamamışlardı. Ben de e, onlar için tekrardan e, tekrardan ikinci videoyu başlatmış bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tüpünüz tüp, bu işlemi tüpün üstünde yaparsanız daha hızlı bir şekilde sonuç e, alırsınız. Ben videoyu hiç durdurmayacağım ki ne kadar daha dakika olarak kaç dakika e, şey yumurtayı yakacak yakacağınız için yakacağınızı e, bilmeniz için ara vermeyeceğim videoya. Ufak tefek hatalarımız olabilir çünkü videoyu hiç durdurmayacağım. Oynama falan hiçbir şey yapmayacağım. Ekleme ekleme hiç herhangi bir şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tavanın altına ufaktan böyle yağ, yağ, yağ dökün. Yani yağ dökmezseniz de sıkıntı yok da hani maksat tavanızın altı aşırı bir şekilde yanmasın. Yanmasına gerek yok yani. Ha, kullanmadığınız tavalar falan varsa yağ koymazsanız daha iyi olur. Daha iyi olur. Arkadaşlar ee, daha öncesinde şey paylaştığım videoda birkaç arkadaşım yorum yapmıştı. Ee, işte yeğeninizin yüzündeki iz geçti mi? Arkadaşlar ee, ben anneme söylemiştim. İşte birkaç kere uygula bu şeyi. Bir kere tek ben hani ben video çekerken uygulamıştım. Daha, daha sonrasında yani bu işlemi tekrardan uygulamamışlardı ki şu anda fazla bir iz yok yani yeğenimin yüzünde. Ee, size göstereceğim yani bunu. Yani şu anda fazla bir iz yok yani yüzünde. Evet arkadaşlar, tavamızı bu şekil şey yapacağız. Ersin Bey, tutar mısınız size zahmet? Bir de tutun. Yardımcı olursanız size zahmet. Yeğenim şu anda bana yardımcı olma, olmaya çalışıyor. Daha önce iş. Sen böyle bir aha öyle aynen. Arkadaşlar yumurtamızı arıyoruz. Allah Allah. Yandık, az kalmış yanacaktık vallahi. Evet arkadaşlar, yumurtayı bu şekilde tavanın içine döküyoruz. Kusura bakmayın, bugün tek başımayım. Benim sadece yeğenim bana yardımcı oluyor.
Yani bu videoyu takipçilerim için yaptım. Yani yani çok şey vardı, talep vardı. Ee, ilk yaptığım videoda hani süreyi biraz kısaltmıştım. Ondan dolayı kimse hani yumurtanın ne kıvamda pişeceğini, ne kıvamda yakacağını bilmediği için, bilmedikleri için ben e, yani faydalı olabilmesi için ikinci videoyu da yaptım arkadaşlar. E, kafanıza to- so- takılan bütün soruları sorabilirsiniz. Yorum tarafına yazabilirsiniz. Lütfen destek olun arkadaşlar. Videoyu izlerken lütfen aşağıda bulunan abone ol butonuna basın. Like dağıtın. Bu şekil bir şey var. Simge var. Ona tıklarsanız like gelmiş olacak bana. Size zahmet. Arkadaşlar yumurtamızı yakacağız. Abi bu işlemi bilmiyoruz hani mesela e, hani ne ne ne, ne, ne kadar süre yakacağınızı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Benim videoyu baş, başlattığım süre boyunca e, hani aynı şekilde yakın. Baktınız video bitti. Ondan sonra benim gibi yine işlemini işlemi uygularsınız, yaparsınız yani. Arkadaşlar çok basit bir işlem aslında. Bunu kimse bilmiyor. Hani bu işlemi e, bu işlemi hiç kimse bilmiyor. Şimdiye kadar hani ben de sizin gibi bir ara mağdur oldum. İnternetten araştırma yapıyordum. Yani daha öncesinde hani kimse yani hani memnun kalmadığı için yani bakıyordum, yani fazla şey yoktu, hani hani memnun kalan kimse yoktu ve ben yani şans eseri bir tane yaşlı amca hani bana gösterdi bu yöntemi, öğretti bana ki gerçekten şu anda yüzümde herhangi hani yüzümdeki iz kaybolmuş yani. Keşke o zamanki izi çekseydim. Şu an o, o zaman ve şu anki halimi keşke görebilseydiniz de. Ama şu anda kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, az önce depolama alanı olmadığı için video kendi kendini durdurdu. Yani yaklaşık on saniye sürmedi. İkinci videoyu devam ettirdim arkadaşlar. Başlattım daha doğrusu. Arkadaşlar size göstereyim. Benim şu an yeğenim burada. Görmüş olduğunuz gibi. Eski videoyla eski videoyu izleyin ve şu ve şu anki videoyu izleyin. Yüzde, yüzünde bir sürü yara vardı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burada buralarda herhangi bir ize, iz yok. Hani ufak tefek izler kayboldu. Kaybolduğunu görüyorsunuz. Sadece bir dakika. Sadece buralarda derin izler vardı. Onlar da yavaş yavaş geçecek. Çünkü zaman isteyen e, bir işlem. Ki bu, bu işlemi eğer ki devam ettirmiş olsalardı bu izler de kaybolacaktı. Şu anda ufak tefek öyle bir tabii ki iz yok yani. Hani şu an mesela hani mesela e, tırnak izi olur ya mesela e, kapandığı zaman izi görünür ya. Bu işlem şu an görmüş olduğunuz gibi hani derin bir iz yok. Kapatmış bulunmakta. Hani kapanmış ama sadece ufak öyle bir iz, sanki öyle hani iz değil de leke gibi bir şey söyleyeyim yani öyle söyleyeyim. Leke gibi görünüyor. Ha, bu leke de zamanla e, kapanacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada, burada Burada mesela, mesela bu taraflarda bir sürü iz vardı. Hepsi geçmiş yani hemen hemen. Tabii ki yara daha yeni yani. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yara mara buraların şey boynunda boynunda bir sürü yara vardı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şu an herhangi fazla bir iz yok yani. Evet arkadaşlar, e, yumurtamızı yakıyoruz. Yakmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sarı yumurtanın üstünde sarı yumurtanın üstünde köpükleşme oldu. Bu yağı alacağız İnşallah. Ve tabii ki sarı taraflarda da mesela köpüklenme, köpükleşme oluyor. Elinizden geldiği kadar sarının üstündeki şey, şeyleri alın. Yani bu beyazların üstündeki e, yağ, hani köpükler de köpükleri de kullanabilirsiniz. Ama benim size tavsiye ettiğim sarının üstündeki e, yağlar, köpükler. Evet arkadaşlar, yani e, yaklaşık herhalde beş dakika mı oldu, altı dakika mı oldu, öyle bir dakika, hani öyle bir şey. Ortalama işte zaten video bittiği zaman anlarsınız hani kaç dakika kaç dakika pişireceğinizi. Zaten ben e, videoyu başlatırken e, tüpü da yakmamıştım. Hani zaten görmüştünüz, tam hatırlamıyorum da herhalde yakmamıştım. Yani yakmış olsam bile yani e, fazla beklemedik yani orada. Hani fazla bir hani şey yapmadık, tavayı e, ısıtmamıştık yani. <clears throat> Onun için video kaç dakikaysa arkadaşlar, video hani videonun bitimine video kaç dakikaysa o kadar e, pişirebilirsiniz. Yani yakabilirsiniz yumurtayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş uygulama uygulaya şey şeye başlayalım. Uygulamaya başlayalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sarının üstünde köpükleşme oldu. Biraz daha bekleyebiliriz aslında ama biz ufaktan başlayalım. Evet arkadaşlar, yeğenim burada. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar fazla bir iz kalmamış. Bir şeyleri sıcak olmasın diye biraz dikkatli şey yapıyoruz. Hani yüzündeki lekelerin hepsi hemen hemen geçmiş. Hepsi yani hemen hemen geçmiş. Keşke bunu birkaç kere daha devam ettirmiş olsalardı. Yeğenimin anneme söyledim birkaç kere yap diye, fırsat bulamadığı için. Bir dakika canım benim. Gerçekten ben bu uygulamayı kendim ee, uyguladım kendime. Yeğenim, yeğenimde biraz sıkıntı oldu. Bunu fazla uygulayamadık. Gerçekten çok faydalı bir formül arkadaşlar. Bu, bu, bu formülü hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Gerçekten yani denenmeye değer arkadaşlar. Ve bunu kesinlikle hani bir hafta boyunca ara vermeden yaparsanız arkadaşlar, hani olmadı günde iki kere yapın arkadaşlar, sorun değil. Yani ne kadar çok yaparsanız o kadar fayda görürsünüz. Yeğenim rahat durmuyor. Yüzüne sürüyoruz. Hemen gidip siliyor mesela. E, çocuk olduğu için haliyle e, e, biz de haliyle fazla sonuç alamıyoruz. Ben kendim denedim arkadaşlar.
Ve ben kendim, yani ben kendim deneyip sonuç elde etmemiş olsaydım kesinlikle ben bu videoyu çekmezdim. Burada buradaki izler kaybolmuş. Evet. Çünkü oradaki izler çok ufaktı. Hemen hemen daha doğrusu kaybolmuş diyebiliriz yani. Sadece bu taraftaki izler sadece biraz leke olmuş gibi görünüyor. Kardeşim beni aradı, kusura bakmayın. Videoyu kapatmak istemedim. Arkadaşlar aslında biraz daha bekle, bekleyebilirdik. Kardeşim beni arıyor. İkide bir rahatsız ediyor. Herhalde az önce aramıştım onu. Yine beni, şimdi o beni arıyor. Evet. Arkadaşlar yara izleri gerçekten çok önemli. Daha doğrusu tırnak izleri. Tırnak izleri yüzlerde geçmiyor. Bak burada mesela eskiden kalmış bir tane yara izi şey var. Tırnak izi var. Çok eski. Ee, hala yani görmüş olduğunuz gibi hala burada duruyor. Yani yaranız tazeyse arkadaşlar lütfen sürün. Ve bu işlemi bir hafta boyunca sürdürün yani. Ara verirseniz ara verirseniz arkadaşlar ufak tefek izler kalabilir. Ben size bunu söyleyeyim yani. Ama eğer ki ara vermezseniz kesinlikle ama kesinlikle yara geçiyor arkadaşlar. Yara mara kalmıyor. Yani ben bu işlemi uyguladım ve kesinlikle yani yüzde yüz sonuç aldım. Çünkü kendim denedim bunu. Allah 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 Allah. Allah az kalmış da. Ee, Ersin'cim biraz uzaklaşırsan çok sevinirim canım benim. Çünkü yanıyor biliyor musun? Arada bir patlıyor yani. Patlama işlemleri oluyor. Evet. Bundan sonra kavga etme, tamam mı kimseyle? Bak. Yüzünde herhangi bir yara olduğu zaman bir daha geçmiyor. Onun için dikkatli olmaya çalış canım benim, tamam mı? Bak ben senin için ta nereden nereye nereye geldim. Keşke ben her, her gün buraya gel, gel, gelebilseydim ki sen, bu işlemi ben yapsaydım sana. Yani annen biraz işleri yoğun olduğu için dört beş tane çocuk bakmak gerçekten çok zor. Yani fırsat bulamadığı için ben arada bir geliyorum, yapıyorum. İnşallah ileriki zamanlarda arkadaşlar üçüncü videoyu çekeceğim. Yani tamamıyla bu izler kaybolduğu zaman sizin için yumurta pişirmeyi, yani artık o zaman yumurta pişirmeyeceğim arkadaşlar. Sadece e, yeğenimin yüzündeki izleri geçti mi geçmedi mi onları size göstereceğim. Çünkü yara çok çok yeni yani daha kapanmamış. Kapanmış ama ufak tefek öyle sanki leke varmış gibi görünüyor. O lekeler de zaman zamanla ufak ufak kapanacak yani inşallah.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bak köpükleşti hemen, gördünüz mü? Bak köpük oldu bak. Gördünüz mü köpük? İşte bu köpüğü arkadaşlar, köpük. Bak bu köpüğü alacaksınız. Tabii ki hemen yüzüne, hemen yüzüne sürmeyin. Ben alırken arkadaşlar üflüyorum. Lütfen dikkat edin bu şeylere. Ersin'cim sakın sakın Ersin'cim Ersin'cim sakın sakın ee, hemen yüzünü silme, tamam mı? Bak geçen sefer sana söylemiştim. Laf dinlemedin. Yoksa yüzünde bir sürü iz kalacak. Tamam, bu ömür boyu bu bu ömür boyu yani yüzünde duracak yani onun için bilmiyorsun. Arkadaşlar öbür sefer sanki öyle biraz siyah e, hani siyaha siyaha kaçan tendüriyat mu ne öyle bir şeye benzeyen bir e, şey, şey alıyordu. Görünüm alıyordu ama şu anda ha, bu Allah bu sarının üstündeki yağları alın arkadaşlar. Ha mesela olur da yumurta buradan köpük verir. Yanlardan köpük verir. Siyah hani siyah bir şekilde köpük verir. Sıkıntı yok. Onu da kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yeter ki köpüğü alın bak. Mesela buradaki mesela buradaki mesela burada zaten köpük olmuyor. Hep siyah. Burada köpük olmuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazen videoyu çekerken yanlış yere götürüyorum. Burada fazla köpük olmuyor. Hani alsanız bile işe yaramıyor. Bu sarının etrafındaki bu sarının etrafındaki bak mesela şu anda biraz daha siyahla siyahlık alabildik. Bu siyah, bu sarının etrafındaki e, köpüğü alın arkadaşlar. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi herhalde biraz yaktık. Ki fazla yakmadık da hani ufaktan biraz ıs, sıcak. Fazla hani çünkü kaşık e, küçük olduğu için hemen soğuyor. Havalar da soğuk olduğu için onun da farkındayız arkadaşlar.
Allah kahretsin ya.
Allah kahretsin ya. Bunu, bunun için bizi arıyor ya ikide bir. Evet arkadaşlar e, bu videoyu değerli takipçiler, takipçilerim için e, çekiyorum arkadaşlar. E, takipçilerim benim için çok önemli çünkü e, onlar beni izliyor. Sizin sayenizde ben burada para kazanıyorum. Yani izlendikçe, videom, videom izlendikçe arkadaşlar ben para kazanıyorum. Bunun bilgisini sizinle paylaşayım. Videom ne kadar çok paylaşır, paylaşılırsa, ne kadar çok abonem artarsa arkadaşlar o kadar çok para kazanılıyor. Şu anda fazla para kazanmıyorum. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Ha, bazen bazı arkadaşlarımız eski yara izleri için soruyor. Gerçekten ben bunu denemedim arkadaşlar. Ama zannederim ki yani ufak bir faydası olabilir diye düşünüyorum. Benim şu anki yeğenimin yüzünde eski izler de var. Onların üstünde de sürüyorum da şimdi ben fazla müsait olamadığım için e, keşke ben hep, her zaman onunla beraber olabilseydim. Ben her gün yapacaktım bu işlemi. E, elimizden geldiği kadar yeğenime faydalı olabilmek için ara ara geleceğiz.
Hani üst üste yaparsanız yara ne kadar tazeyse arkadaşlar kendini daha çok toparlar. İşte annesi fazla müsait olamıyor. O da haklı yani, sonuçta dört beş çocuk bakmak gerçekten çok zor. Evet. Evet. Bir dakika. Buraya öbür tarafa bakabilir miyiz canım benim? Arkadaşlar öbür tarafta ufak tefek izler vardı. Onlardan eser kalmamış. Çünkü yara çok ufaktı. Burada ufak bir iz kalmış biraz. Daha doğrusu hala yara, yara taze. Bak sakın silme, tamam mı? Bak geçen sefer silmiştin hemen. Bu sefer silersen seninle kavga edeceğiz bu sefer. Ben, ben seni döveceğim bu sefer. Ben senin yüzünü hepsini mahvedeceğim, tamam mı? Tabii ki şaka yapıyorum. Tamam canım benim. Bir daha çocuk mocuklarla kavga etme. Tamam.
O ben demiyor.
Ya seni dövsün dövmesin canım benim. Çocuklarla kavga etmeye gerek yok, tamam mı? Bir şey olduğu zaman öğretmenine söyle.
Tamam. Söylüyorum.
Söylüyorum. Tamam söylüyorsun, bir dakika.
Tamam hadi.
Kusura bakmayın arkadaşlar, telefonu bazen sağa sola götürüyorum. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, yüzünde bir sürü iz vardı. Yani hemen hemen bütün iz, bütün izler e, geçmiş ki sadece bir kere tek uygulamış, uygula, uygulandı bu işlem. O da, onu da ben yaptım arkadaşlar. Annesi fazla müsait olmadığı için e, bununla uğraşamıyordu. Ben geldim yine. Sizin için e, bu ikinci videoyu çekmek, çekme gereğini duydum. Bazı arkadaşlarımız soruyor işte kaç dakika işte yakalım filan. Arkadaşlar bu kıvama geldiği zaman zaten video kaç dakikaysa arkadaşlar e, videom iki bölümden olur. E, videom yavaş canım benim, yavaş. Yavaş biraz düşeceksin şimdi. Az önce az kalmış bir kaza yanaş, e, yaşanacaktı. <laughs> Yerim kaydı sandalyenin üstünde. Biraz uzak dur uzak durması gerekiyordu. Evet. Arkadaşlar yumurta bu şekilde aldığı zaman ne yapacaksınız? Ha, yani e, yağ alırken kesinlikle tüpü, tüpü kapatmayın. Çünkü yağı kapattığınız zaman köpük kayboluyor arkadaşlar. Bak size bunu belirteyim yani. E, ileriki zamanlarda arkadaşlar kafanıza takılan sorular varsa tekrardan sizler için, değerli izle, izleyicilerim için tekrardan e, inşallah Allah kısmet ederse tekrardan video yapacağım inşallah. O zaman yine yeğenimin size yeğenimin yüzündeki izleri yine size göstereceğim. O zamanki farklı göreceksiniz inşallah. Hani şu anda süper yani, hani fazla bir iz kalmamış arkadaşlar. Fazla bir iz kalmamış. Ufak tefek sanki öyle öyle bir şey var. Pardon, kusura bakmayın. Ufak tefek e, sanki öyle bir leke varmış gibi görünüyor. Onlar da zamanla arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle bunlar da eski izler. O da oraya da sürelim.
Arkadaşlar e, size eski yara varsa yüzünüzde ben bir dene derim, yani bir dene derim size. Bir deneyin, bir bakın, olursa inşallah beni de bilgilendirirsiniz. Yani amacımız insanlara faydalı olabilmek. Tabii ki para kazanıyoruz ama para kazanıyoruz ama her şey para değil yani.
Video.
Para kazanırken insanlara faydalı olabilmek de farklı bir e, bir şey. Hani insan mutlu oluyor mesela, hani bir insan bir insanın e, sorununun sorununu gidermek gerçekten hani ha, ne bileyim bir rahatsızlığını, bir şeyini gidermek gerçekten benim beni çok mutlu ediyor. Onun için her zaman inşallah bu şekilde videolar yapacağım. Arkadaşlar e, işlemimiz sonlanmış bulunmakta arkadaşlar. E, size tavsiyem arkadaşlar, kesinlikle ama kesinlikle yara izi yüzünüzde oluştuysa, oğlum dur lan. Yara yüzü, yüzünüzde oluştuysa arkadaşlar lütfen e, işleme ara vermeyin. Bir hafta hani e, olmadı sekiz gün, dokuz gün, on gün yaramazlık yapma. sekiz gün, dokuz gün, on gün bu uygulamayı e, deneyin. Tekrar edin daha doğrusu. E, sekiz dokuz gün sonrasında hani bir hafta kullanırsanız arkadaşlar kafidir. Ama hani siz derseniz ki yani ben kesinlikle hani yüzde yüz kurtulmak istiyorum. Ben ben hani ben bir haftada ben bir hafta içinde kurtulmuştum izlerden. E, belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar benim aynen benim yeğenimin buradaki ufak kırmızı kırmızı hal alan e, şekle e, dönüşmüştü o lekem. Zamanla o da geçti yani. Çünkü tırnak izi gerçekten çok zor geçen bir iz. Ama gerçekten gerçekten iz kayboldu arkadaşlar. Zaman, yani o kızarıklık, ufak öyle bir kızar, kızarıklık var. Yani sanki leke gibi görünüyor. O zamanla arkadaşlar geçecek. Hiç moralinizi bozmayın. Yüzünüzdeki e, leke meke, daha doğrusu tırnak izi geçecek inşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bizi takip eden, bize, bize destek olan, bizi izleyen, bize like atan, bize abone olan bütün dostlarıma, bütün kardeşlerime, bütün ablalarıma, bütün abilerime ve bütün annelere, bütün babalara, herkese ama herkese çok ama çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay yap. Onlara bir öpücük gönder izleyici, izleyicilerimize. Bir de üfle öyle. Çok güzel. Bay bay de yap.
Bay bay. Görüşürüz.